Galatasaray'ın yeni transferi Michy Batshuayi Slovenya kampında açıklamalarda bulundu. Bein Sports'a konuşan Belçikalı golcü, çok iyi geçiyor kamp, çok sıkı çalışıyoruz. Bireysel olarak bir hayli hazırlık yapıyorum. Benim için yeni bir meydan okuma. Benden beklentiler yüksek olduğu için çalışmalarıma özen gösteriyorum. Güzel bir kamp dönemi geçiriyoruz. Çok güzel bir transfer süreci gerçekleşti. Galatasaray birkaç seneden beri beni istiyordu. Galatasaray forması giydiğim için gurur duyuyorum. Yönetim gerekenleri yaptı ve ben de Galatasaray'dayım. İyi olan taraf iki oyuncunun iyi işler yapmasıyla beraber takım içindeki seviyenin yükselmesidir. Bu da takıma olumlu yansır. Icardi büyük bir oyuncu. Çok kaliteli biri. Mauro ile benim özelliklerim farklı. Ben güçlü ve hızlıyım, onun oyun vizyonu geniş. Gol atmak için uygun bir ortam. Birbirimizi tamamlayan forvetleriz. Bunun hocaya ve takıma yansıması pozitif olacak. Birbirimizle anlaşırsak sonuçları güzel olacak. Kampta bu ilişkinin gelişmesi ve uyumu için çalışıyoruz. İki forvet daha iyi, tek forvet zor oluyor. Bazen forvetler tek oynar, iki üç defansla birlikte oynar. Bu kilidi açmak için ikili oynamak daha kolay oluyor. Maça göre değişiklikler olabilir. Hocamıza herkes çok güveniyor. En doğru çözümü bulacağına inanıyorum. Wilfried'i arkadaş olarak seviyorum. Ben daha çok kendime güvenirim. Sahada ne yapacaklarıma bakarım. Burada daha önceden tanıdığım başka yüzler de var, Hakim ve Dries gibi. Her şey sahada belli olacak. Biz kendimizi göstermek için buradayız. Torreira, Kerem, Sergio diyebilirim. Sadece isimler değil. Genel olarak herkes diyebilirim. Ben basit birisiyim, çekingen biri değilim. Herkes çok sıcak bir şekilde karşıladı beni. Okan Buruk ile iyi iletişimimiz var. Çok iyi bir iletişimimiz var. Hepimizle İngilizce konuşuyor. Oyunculardan istediği şeyleri kendisi söylüyor. Oyun vizyonunu hızlıca anlıyorsunuz. Size önerilerde, uyarılarda bulunuyor. İletişimde bir oyuncunun oynayacağı oyunu anlaması için çok önemli. Galatasaray taraftarı inanılmaz. Ben bir forvetim, forvet için her maç gol atmak çok önemlidir. Bu benim için de geçerli. Takım için önemli olmak istiyorum. Bunun için önemli maçlarda önemli goller atmak istiyorum. Galatasaray taraftarı inanılmaz. Galatasaray formasıyla evimizde gol atmak için sabırsızlanıyorum.
Ligin imajı için çok önemli bir sezondu. İki büyük takım yaptıkları puanla beraber farklarını gösterdiler. Çok fark vardı. Bu sene bu kadar büyük bir fark olmayacaktır. Sonunda şampiyon olmayı umuyorum. Şampiyonlar Ligi gibi büyük turnuvalar heyecanlandırır. Büyük meydan okumak olacak. Zor ve kolay anlar olacak, üstesinden gelmemiz gerekecek. Favorim oyuncum Arda. Türk futbolu gelişiyor. İyi bir jenerasyon var. Birlikte kupalar kazanacaktır, inanıyorum. Türk olarak favori oyuncum tabii ki Arda Güler. Neden kırk dört numara? Benim aslında numaram yirmi üçüncü yirmi üç kullanılıyor. yirmi iki de kullanıyordum ama o da hakimde. Dortmund'da kırk dört giyip çok önemli performans gösterdim. Bu yüzden kırk dört Ü seçtim. Milli takıma alınmaması üzerine. Söylenecek bir şey yok. Kadroya almama kararı hocanın. Tartışacak değilim. Ben bir golcüyüm ve gol atmak için oynarım. Çağrılsaydım görevimi yapardım. Hocanın kararı, aramızda bir sıkıntı yok, saygı duyuyorum. Şaşırmadım. Hoca kararını vermeden bir gün önce beni aradı, sorun yok dedim, iki forvetle turnuvaya gitmek istediğini söyledi. İki yetişkin insanın konuşmasıydı. Ben de ihtiyacınız olursa ben buradayım dedim.